Benim arkadaşım kanser oldu.
Ne diyorsun ya?
Uzun yıllardır görüşemediği bir aşkı vardı. Tekrardan hayatına geri döndü. Yanında olduğu için birlikte aşkları tekrardan yeşerdi. Hayata dair, geleceğe dair hayaller kurdular tekrardan. İyileşiyordu. O kadar iyi bir doktoru vardı ki. Kızcağız elinden gelenin en iyisini yaptı arkadaşımı iyileştirmek için. Tam her şey yoluna girmişti. İyiye gidiyordu. Meğer doktoruyla aşkı evliymiş.
Arkadaşın ne yapmayı düşünüyor?
Tam yaşamayı en çok istediği anda karşısına öyle bir şey çıkınca.
Bence söyle o arkadaşına. Kızgınlığı bir kenara bıraksın. Sağlığına odaklansın. Aşk da, kaybetmek de, hayatın parçası. Hüsran da. Ama bu savaşı kazanmak da yaşamak için yeteri kadar güzel bir sebep.
Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.